Merhaba dostlar. Ne yaparsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün Brawl Stars'a dönüyoruz. Artık Squad Buster'dan vazgeçiyoruz abi. Artık Squad Buster'a artık bazı başka zaman bakacağız. Bugün yanımda Valkyrie var. Kardom ne yapıyorsun?
İyidir kardeşim, sen ne yapıyorsun? Merhaba herkese arkadaşlar. Adam olun ulan. Ne yapıyorsun kanka?
<laughs> İyi vallahi be kanka. Enerjin yerinde kanka, maşallah var.
Hem de nasıl kanka, hem de nasıl.
O zaman vakit kaybetmiyoruz kanka. Başlatıyorum enerjiyle.
Yapıştır babişko.
Time to move to the boombox groove.
Yapıştırdım. Hazırla kanka. Hazır de.
Hazırdayım.
Helal. Evet.
Veriyor muyuz ayarı Emo?
Veriyoruz bro. Veriyoruz.
Evet.
Haydi bakalım.
Woo! Let's go.
Yanımızda bir bayan, bir kadın arkadaş.
Kanka bir savaş topunla.
Ah,
Kanka ortada aynen. Çok iyi.
al bunu, al bunu, topu al, ben halledeceğim.
Canoşko.
Sen al bunu kardeşim.
Sen beni. Oy. Oğlum dondu mu la?
Yedim onları, yedim onları, yedim onları. İstediği kadar donsun baba.
Doğdum doğdum geliyorum hemen.
It's go time.
Bak şimdi ben oraya bir bombişko atıyorum.
Doğdum geliyorum abi.
Buraya yaklaşamazlar.
Canoşka.
Buraya yaklaşamazlar baba.
Ooh, you got destroyed.
Bak kaç kere söyleyeceğim baba.
Abi bir tane daha.
Ne güzel kaçtın lan sen delikanlı.
Güzel kaçtı herif ya.
Don't do that.
Adam Asena'dan öğrenmiş diyorlar. Dur. Al bakayım nasıl kaçıyorsun bir de.
Aynen. Kanka geçiyorum oraya doğru.
Sal oraya. Sal araya kardeşim.
Oğlum.
Bu ara bazı
Aa! Aa! <laughs> Ya kanka
zor da olsa oldu.
Woo!
adım hala burada Rocktor ya.
Let's go.
Onu değiştirmen lazım onu bro.
Onu bir ara değiştirmem lazım.
Lan bana vuruyor. Bak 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 bak. Baba sen ne yedin? Sen ne yedin?
Ya bakalım sen şöyle bir.
Sen galiba kuru fasulye yemiş. Enerji çok mu?
Attım ultiyi abi.
Al bakalım. Aa, onu kulaklarımın
For real?
Oy çok iyi kaçtı.
arkasındaki tozu aldı.
Buraya gel.
Sıkıntı yok.
Sen nereye? Sen nereye?
Ooh, I was lagging.
Aa. Geliyorum abi. 2 1.
Topla onu. Yedim onu.
Let's go.
Kimse kalmadı önünüzde. Bu kadar babişko.
Nice.
Bu kadar babişko.
Rock is OP.
Artık ayarı.
It's go time.
Hazır çek bro.
Hazırdayım babişko.
Aa dur. Aynı şeyi açtım kanka. Yapacak bir şey yok, devam.
Olsun devam baba.
Olsun, devam devam devam.
Devam ki.
Woo! Let's go.
Arkadaşlar arkadaş şarkı açık. Nasıl şarkı söyleyesim var burada.
Oh.
Serenat yapacağım hepinize lan.
Kanka adama yerleştirdim.
Ben baba. Çok terbiyesizleşmişsin. Bak. Bak benden nasıl kaçıyor.
Time to move to the boombox groove.
Bak bak bak. Sen geleceksin ki buraya. Ben yemem ki onu.
Kanka biri sağda.
Kardeş.
Sen hayırdır ya orada.
Şimdi soldan güzel yapıştırdım baba adamları.
For real? Okay, you got skills.
Oo, bunlar dişli rakip çıktı.
Bak bak. Siz hepiniz ben tek lan. Ha? Ben kaçıyorum baba.
Bunlar dişli çıktı. Ben bunlara... Sen hayırdır ya.
Easy.
Top nerede lan? Aa, topu çaldılar.
Çok burada kanka.
Topunuzu keserim ha. Topunuzu keserim. Kanka sana salacağım. İlerle, ilerle, ileri, ileri.
Dur dur. Bekle bir dakika gideceğim.
Al bunu. Sıkıntı yok, ben halledeceğim onu.
Okay, you got skills.
Canlar az ya. Geliyorum abi oraya geliyorum.
Bekle bak.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bu nasıl bir maç kardeşim?
Time to move to the boombox groove.
Malazgirt Savaşı gibi maç. Bu nasıl maç ya?
Oh, no, you didn't.
Ya abi senin...
Ya robot. Robot.
Oh, I was lagging.
Of.
Robota vursana şuradan.
Herif. Ben öldüm kanka, doğuyorum.
Yedim robot.
Time to move to the
Robot yedim.
Herifi incelttim durayı.
boombox groove.
Gel bakayım.
Go!
<gasps> Aa, bu dayı.
Aa, babişko.
Let's do this.
Böyle olursa yanarız dayı ya.
Whoa, whoa, whoa. The box goes boom!
Salaktık.
Go!
Çok iyi Kardo.
Buna sonra pası be kardeşim.
<laughs> Ara pas hoca.
Woo! Let's go.
Ronaldo musun be kardeş?
Ay.
You gotta be kidding.
Kulaklarım acıdı.
Canım çok az kaldı.
Top gidiyor, top gidiyor.
Al top gidiyor. Yürü lan buradan.
For real? Oh, you're so lucky.
Salla topu salla. 3, 2, 1 topla tutarsın, tutarsın.
2 saniye bir. Doğuyorum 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 doğuyorum. Geldim, çok
Game on.
Sen nasıl bir kalecisin sen be kardeşim.
heyecanlı. Çok heyecanlı.
Nasıl tuttun o topu?
Oh, I was lagging.
Ben giderim baba.
Kanka geliyorum.
Al bunu, al bunu.
It's go time.
Vur şunu. Gel benimle. Sana atacağım topu, gel. Al bunu.
Kanka.
Yürü. Kanka topu nereye atıyor?
Top bende değil kanka.
Nerf.
Top şeyde. Başka elemana verdin sen.
Defeat.
Ya yok be.
Olsun hocam. Ben beğendim o maçı.
Olsun. Aynen.
Maç çok iyi. Maç çok iyiydi baba.
Evet kanka.
It's time to level up.
Hesaplaşma açıyorum kanki.
Aç babişko aç.
Açtım o zaman. Hazır çek kanki.
Hazırdayım.
We must fight for peace.
Devam.
Kulaklarıma kadar acıyor.
<laughs> Hadi bakalım kanka, alalım buradan bize birinciliğimizi ya.
Dur babişko. Buradan veriyorum ayarı.
It's go time.
Caloşko, öpüyoşko.
Ama buradan ayarı veriyorum.
Efendim.
Buradan ayarı veriyorum kardeşim.
Ver ayarı bakayım. Of, adama bir füze fırlatmışım. Gel bakayım.
Whoa, whoa, whoa.
Hayır.
Okay, okay, you got skills.
Lan robot. Lan robot. Yedim robotu. Robotu yedim.
Oğlum.
Robotu yedim. Çalıların içine doğ hemen Emo.
Hemen doğdum, geliyorum kanki.
Gel.
Time to move to the boombox groove.
Ben bu kardeşim biraz kulaklarının tozunu alacağım Emo.
Hadi be, canı az onun ya. Bir kere daha vursam alırdım onu.
Oo.
Nereye dayı?
Ölme sakın. Sakın ölme.
Ölmüyorum kanki. Ölmem.
Sakın ölme. O araya da girme, adam oraya mayın attı.
Ölmem. Birinci olacağız dayı. Sıkıntı yok.
Vur buna.
Ulan sen ne yapıyorsun?
Vur buna.
Don't do that. Okay, okay, you got
Araya girmeyecektim
Aa!
skills.
baba. Araya girme dedim baba.
Abi bu ne ya?
Ama dedim baba araya girme diye. Neyse baba, güzel oyun, sıkıntı yok.
Game on.
Aç bir maç daha aç. Aç son maçımızı oynayalım baba.
Çifte hesaplaşma kanka, yoksa başka bir şey mi açayım?
Normal başka bir şey aç babişko.
Elmas yapalım o zaman.
Elmas yap
Hazırız
Gotta get that
baba.
kanka.
loot.
Elmas yapıyorsan evet elmas yapıyorsan devam et. Hadi bakalım.
<sighs> Heyecanımız var, tamam. Elması duman yapacağız abi.
It's time to level up.
Geliyorum babişkolar.
Bom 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 bom.
Açın yolu.
Canları az onların.
Whoa, whoa, whoa.
Sen ne yapıyorsun ya?
Kırkaramiler ve kırkaramiler.
Arkadan arkadan. Pam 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 pam.
Adamlara çok elmas vermeyelim ama bak ortadan çıkan elmaslar almamız lazım. Topladım ben bir tanesini ama adamlar da beni topladı.
Canı azalttım ama
Omar. Allah belanı versin
yakınlaşamıyorum ki bro.
To the boombox groove.
Omar. Allah belanı versin Omar. Yakınlaşma önemli değil kanka.
You gotta be kidding.
Kulak arkalarına koyuyor beni.
Baksana.
Tamam, çok güzel.
Yakınlaştığım gibi gümleniyorum ya.
Let's do this. For real?
Oo baba.
Tamam, aldım onu.
Okay, okay, you got skills.
Ya.
Time to level up.
Ekledim onları.
Yürüyün abi.
Topla elması. Topla elması. Çıkın oradan.
Man, Brock got nerfed.
Çok kötü oldu.
Gotta get that loot.
Toplayın abi elmasları, toplayın. Ben öldüm. Sıkıntı yok. Bombamı ölecek onlar.
Oo, buna be abi, adam ulti atı gibi gidiyorum ya.
Olacak babacığım, öyle olacak. Yapacak bir şey yok.
Gotta get that loot.
Bak yedim onları ben. Bak ben onları nasıl yedim.
Alıyorum.
Bak ben onları çiğ çiğ yiyorum.
Dur.
Dökeyim.
Geldim abi oraya.
Bak. Gördün mü? Ne kulak arkası bıraktım onlarda. Ne kulak önü bıraktım.
You're so lucky.
Kulak burun boğaz gibiyim ama. Yemin olsun kulak burun boğaz gibiyim. Bak bak.
Let's go.
Az kaldı.
Bak yaklaşamıyorlar baba bak.
Az kaldı, geliyorum.
Toplayın baba, toplayın.
Aldım.
Bırakmayın.
Saldır kanka. Saldır.
Toplayın, bırakmayın baba.
Kaçtım kanka, ben kaçıyorum kaçıyorum.
Toplayın, bırakmayın.
Kovalaya dursunlar anasını satayım ya.
Yedim onları. Yedim onları.
Goodbye.
Çok güzel.
Tamam.
Yürü lan sen de buradan.
Geride kal. Geride kal Emo. Geride kal.
2, 1.
Koruyacağım ben seni. Bu ne be kardeşim?
Enfestin kardom, eline sağlık.
Bu nasıl oyun oynamak be kardeşim?
<laughs>
Bu nasıl oyun oynamak?
Yalnız
Allah paramparça ettim.
güzeldi. Paramparça. Oo, 74K hocam.
High score.
Babam çok güzel vurdum. Tamam baba, çok güzel vurdum.
Kardeşim son oyunumuzdu.
Woo!
Teşekkür ediyorum geldiğin için.
Let's go.
Rica ediyorum Memo'cum. Her zaman biliyorsun.
Evet. Eksik olma.
Ne demek kankam?
<laughs> Ondan sonra o zaman kapatıyorum kanki.
Tamam kankam, kendine iyi bak. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Kendine bak kardeşim.
Abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara da bekliyoruz her türlü yorumlarınızı. Yazın arkadaşlar. Ne geliyorsa kafanıza yazın. Sıkıntı yok.
Eyvallah. Kapanışı yaptı zaten kardom. Ben de Canoşkiler sizi öpüyoruşkiler.
Canoşki seni öpüyor ki.
Mua.